Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Fuat Diri. Şu anda Cizre'deyim. Türkiye turuna çıkıyorum otostopla. Ee, ekipmanlarım neler hepsini e, sizlere göstereceğim. Çantam gerçekten çok ağır. Şöyle gördüğünüz gibi kaldıramıyorum. Çantamda iki çantam var benim. Bir ön çantam, siyah çantam, e, elektronik eşyaların olduğu siyah çantam, böyle MediaMarkt'tan aldım bunu. İki sırt çantam var. Kamp malzemelerin, çadırın, tulumumun olduğu çanta. Hepsini tek tek size göstereceğim. Şöyle drone'um da var benim. D J I Mini dört Pro. Bu da olacak. Yani üçüncü minik çanta olacak. Haydi başlayalım o zaman. Ben bu çantayı yedi sekiz ay önce aldım. Bunu Decathlon'dan aldım. elli litrelik bir çanta. Keşke yetmiş litrelik alsaydım dedirtti bana ama gerçekten çok kaliteli, çok iyi bir çanta. Çok uzun süre giymedim. Bu e, maceramda, bu yolda belli olacak her şey. Burada bir çerez var. Yani şöyle göstereyim size. Fındık, badem, kuru üzüm vesaire var. Yollardayken ben otostopla bir yere gittiğim zaman, yani akşamüstü olduğunda karanlık çökmeden önce çadır kurmam gerekecek. Yani etrafımda belki yemek yerleri olmayacak, belki aç olurum o zamanlar. Bunları böyle paketledim bir sürü. Zor durumda kalırsam tüketeceğim. Şöyle bir şey de var. Aktarılardan aldım. Halsizken, yorgunken, kötü durumdayken, hani kendimi kötü hissettiğim zamanlarda bir tanesini alacağım. İşte içinde hap var. Tamamen e, organik, bitkisel bir şey bu. Drone şöyle, hiç e, göstermeme gerek yok zaten çantanın içini. Şöyle drone'um var içinde. Vallahi çok ağır ya çantam, acayip ağır. Nasıl olacak bilmiyorum. Öncelikle size çadırımı göstereceğim. Şöyle Naturek çadır. Ebatı küçük, şu kadar. Özellikle ebatının küçük olmasına dikkat ettim. Yaklaşık iki kilo falan. Ben normalde bunu bir buçuk kilo diye aldım ama beş yüz gram dört yüz gram fazla geldi. Bilmiyorum neden. Çok kaliteli bir şey bu. Yurt dışından aldım. AliExpress'ten aldım bunu. Kenara atayım. Termozum var. Şöyle kenarda bir litrelik. Daha kullanmadım. Daha nasip olmadı kullanmaya. Şöyle etiketi de yapıştırdım. Güncel takip için takip edin arkadaşlar Instagram'dan. Bunu ben altı yüz elli mi yedi yüz liraya falan aldım. dört ay önceden yavaştan malzemelerimi toplamaya başlamıştım. Şu anda fiyatları nedir hiç bilmiyorum. Şöyle bir şortum var. Sarı. Çok da hoşuma gidiyor bu. Gayet güzel. Yani yüzmek için veya duş aldığımda herhangi bir yerde kullanmak için. Şöyle küçük bir poşetin içinde, içinde eşyalarım var. Şöyle bir kazak var. Kazak getirdim. Soğuk olursa giyerim diye. Şöyle bir kısa kollu, sıfır kollu bir tane tişörtüm var. Şöyle sıfır. Şapka aldım. Güneşten korunmak için. Nasıl duruyor? Güneşten korunmak için ihtiyacım olur çünkü önümde yaz var. Çok sıcak olur. Güneş çarpmasın. Bandana da var. Böyle bandana. İçlik. Böyle bir tane koydum ama dört tane var. Şöyle bir tişörtüm var. Bir adet tişört.
Decathlon'dan aldım bunu da. Özellikle bunu ben çok beğendim. Bu Decathlon'dan aldım bunu. Kalitesi de dokusu da çok güzel. Böyle e, terletmiyor. Koku yapmıyormuş. Uzun süre giyilebilir bir tişört bu. Özellikle o yüzden aldım bunu. Şöyle iki tane tişörtüm var. Bir de şöyle Decathlon'dan aldım. Hala giymedim yani. Daha başlamadım giymeye. Bunu, bunun e, çok güzel bir özelliği var arkadaşlar. Şöyle buradan açılıyor, şort oluyor. Özellikle bu yüzden çok e, beğendim bunu. Şöyle açıyorsunuz böyle. Aç abi buradan. Hava sıcak mı oldu? Direkt aç, hop, al sana şort. Şöyle çok iyi, çok kaliteli ya. Bunu da atıyorsun işte çantaya. Neyse bunu sonra şey yaparım. Bunu takarım sonra, uğraşmayayım şimdi. Bir adet hemen gördünüz mü? Işık yandı. Şöyle güneş gördü mü, ışık gördü mü direkt yanıyor. Güneş enerjisiyle çalışıyor bu. Hani güneş enerjisiyle şarj oluyor. Şöyle. Çok dandik bir şey. Yani yüz elli liraya aldım. İşime yarar, işimi görür diye aldım. Noodle var ama bunları çıkaracağım galiba. Ben iki tane noodle var. Ben e, bunları çıkaracağım içinden, bir poşete koyacağım. Ya da bunları almayacağım çünkü ebatları aşırı derecede yer kaplıyor. Yağmurluğum var. Bu yağmurluk çok iyi arkadaşlar. Bu yağmurluğun özelliği şöyle. Bu normalde cep. Bu çantası ceptir. Hani ters çeviriyorsunuz, açıyorsunuz yağmurluğu. Baya büyük. E, hatta şöyle direkt göstereyim size. Şöyle bu cep oldu direkt. Baksanıza. Böyle. Yağmurluk. Çok basit. Direkt toplayabiliyorsunuz. Şöyle. Böyle direkt hop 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 hop. Hop. Hemen direkt paketledim. Bunu da ben e, hatırlamıyorum ne kadardı ya. dört yüz müydü, beş yüz müydü, öyle bir şeydi. Decathlon'dan aldım bunu da. Bütün malzemelerimi Decathlon'dan aldım. Uyku tulumum var. on beş derece. Önümde yaz var. Yani e, on beş derece iyi değil ama ebatı küçük bulamadım. E, bende sıfır derece vardı. Ebatı çok büyüktü. Bu kadardı. Ben onu değiştirdim. Onun yerine bunu aldım. Ebatı en azından küçük, şöyle yer kaplamıyor. on beş derece olsun. İnşallah işe yarar. Daha denemedim. Bunu da e, ne kadar aldım? iki bin civarıydı. bin altı yüz iki bin arası. bin altı yüz aldım. Evet, bin altı yüz aldım bunu. Sonradan fiyatlar değişti ya. Şu an yüksek olabilir fiyat. Burada da matım var. Şişme mat. Bunu çıkarıyorsun. Şişiriyorsun abi. Güzel bir e, mat oluyor. Bir yatak oluyor sana. Bunu da iki bin liraya aldım. Decathlon'dan aldım bunu. Şöyle bir lamba var. Şöyle açayım.
sekiz ay oldu alalı. Çantayla beraber almıştım bunu. üç yolum var böyle priz. Bu benim işime yarayacak. Yani bir yere gittiğimde priz benden uzaksa veya tek priz varsa en azından üç prizim olacak. Ee, GoPro'mu, drone'umu, telefonumu şarj edeceğim. Şöyle bir testerem var. Şöyle küçük, çok da büyük değil. Ormanda olur, bir yerde olur. Bir şeyler kesmek için yanıma aldım. Ağır değil. Ebatı da çok da büyük değil. Şu kadar. Yani çok fazla yer kaplamadığı için alıyorum yanıma. Belki de hiç işime yaramayacak, hiç de kullanmayacağım. Baktım ki kullanmadım. Bilmiyorum, atarım ya. Fazla eşyalarımı atacağım. Bu da mat. Çadırın matı, yani yere sermek için en alta seriyorsun bunu. Yer zemin biraz mıcır olur, taş olur. Bunu seriyorsun. Biraz onu önlüyor. Güzel bir şey. Şöyle küçük bir şey. Mat. Şöyle bir yemek setim var. Bir kişilik. Daha kullanmadım ama ne zaman kullanacağım merak ediyorum ben de. Tüp var böyle. Başlığı var, aparatı var. Aparatı özellikle bu aparattan aldım. Şöyle hem çakmaklı hem de böyle üstüne koyabilirim pişirmek için. Şişme yastığım, şişme yastık. Burası tamam, burası bitti. Şöyle bir sabunum var. Buraya e, taktım. Yüz sabunu. Terliğim var. Terliği buraya taktım. Bardağım var benim. Kupa bardak. üç yüz liraya almıştım. Sanırım altı yüz lira falan olmuş. Şöyle. Decathlon'dan aldım, üç yüz liraya almıştım. sekiz ay, altı ay, sekiz ay önce falan almıştım. Tıraş makinem var. Şöyle. Kit aldım, ilk yardım kiti. İçinde battaniyesi varmış. Bir acil durum battaniyesi. yirmi altı parça var içinde. Şöyle küçücük. Bir oltam var böyle misina. Ne bileyim böyle bir su e, kenarına gittiğim zaman açken, yemeğim yokken balık tutarım, balık yakalar, balığı pişirip yerim diye aldım bunu yanıma. Deodorant var. Şu çorabı Decathlon'dan aldım. üç yüz lira mıydı ne? üç yüz doksan lira, üç yüz lira falandı. Uzun süre e, yürüyeceğim için özellikle alacağım eşyalar çok kaliteli olması gerekiyor. Koku yapmaması gerekiyor. Rahatsız etmemesi gerekiyor diye bunu aldım. Hayatım boyunca çoraba yirmi lira bile vermem ben. Tek çoraba. <laughs> Böyle bir şey aldım. Bunu da ben doksan liraya aldım. Şöyle e, tüp gazımız var. Tüpü doldurmam için. Bu bittiği zaman dolduracağım abi bunu. Şöyle sinek ilacı var. Sivrisinek koruyucu sprey. iki tane. Tanesi elli lira. Maket bıçağım var. Lazım olur diye. İlaçlarım var. Ağrı kesici var. Halsizlik için hap var. Bir de C vitamini var. Ee, soğuk algınlığı için haplar var. Doktor kontrolünde aldım bunu. Üst, üst taraf kaldı. Üst tarafta bakalım neler var. Bir kafa lambam var bir adet. Çantamın en üstünde diş fırçam var. Diş macunum var.
Bir parfümüm var. Bir de havlum var böyle ebatı küçük. Decathlon'dan aldım bunu da. Hızlı kuruma özelliğine sahipmiş. Hızlı kuruyor. O yüzden en iyisini aldım diyebilirim. Şunu hop atıyorum. Gelelim siyah çantaya. Hatta şurada bir çantam daha var. Ayaklarım çok çabuk kramp giriyor arkadaşlar. Bu çanta benim çok hoşuma gitti. Ben Decathlon'da buldum bunu. Gördüm yani. Direkt aldım. Şöyle, ee, kablolarımın, şarj aletlerimin olduğu bir çanta diyelim. Şöyle kablolar, mablolar. Hani kablomun nerede olduğunu şey yapmayacağım, hani aramayacağım. Şu kenarda mıydı, neredeydi vesaire karışmasın diye direkt böyle bir çantada kablolarım falan var. Şöyle pasaportum var, hafıza kartım var. Bunun içinde de ayrı bir yer bölme var. Hafıza kartlarımın olduğu bir kutu. Ee, şöyle aparatım, düdüğüm var böyle. Özellikle eh, ıssız bir yerde olduğum zaman hayvan mayvan gelir, düdük çalarım. Hani etrafımda hayvanlar olursa hayvan düdükten korkup, korkup kaçar diye düşünüyorum. O yüzden düdük aldım. Çok kullanışlı, çok güzel bir çanta. Decathlon'dan aldım bunu da. Bilgisayar çantam oluyor bu. Elektronik çantası diyelim. Burada bir tripodum var. Tripod aldım telefon için. Powerbank'im var otuz miliamper. Bunu Irak'tan aldım. kırk dolara aldım bunu, powerbank'i. iki yüz on volt, e, adaptörüm var. iki yüz on volt. Hard disk. Hard diskim var. Şöyle dört terabayt çoklayıcı var bir tane. yedi yüz elli liraya almıştım internetten. Şöyle GoPro için bir su, e, geçirmez kapak var, kılıf var. Su altı için lazım olur diye yanımda. Şöyle bir kafa aparatı var GoPro için. Kafa aparatı şöyle. Piller var. Bir büyük bir küçük pil aldım. Bunlar, e, kafa lambası, lambanın pili için. Bu lambanın pili, e, biterse diye yanıma yedekleri aldım. Ne olur ne olmaz. İki adet kitabım var. Yani, e, kamp kurduğum yerde geceleri çok uzun olur. Ben, e, saat ona kadar on ikiye kadar yani erken uyumam diye düşünüyorum. Uykum yoksa telefon yerine, zaten oralarda telefon kullanmayacağım çok fazla. İnternet de olmayacak, belki sinyal, e, olmayacak. O yüzden ışığın altında güzel bir şekilde kitabımı okurum diye düşünüyorum. Bu kitaplar gerçekten hani özgüvenini kaybettiysen, ne bileyim kötü hissediyorsan, depresyondaysan, anlamsız geliyorsa sana hayat veya sinirliysen, birine karşı, e, sürekli bir alınganlığın varsa, sinirin varsa, hayat üstüne geliyorsa, ne bileyim aklına bilecek, aklına gelebilecek her şey. Bu kitabı okumanı tavsiye ediyorum. Şöyle. Bu kitabı oku. Özgüven Nasıl Kazanılır diye Haluk Öztekin. Gerçekten çok beğendiğim bir kitap. Bunu okudum zaten, tekrar okuyacağım bunu.
Tekrar okuyacağım bunu ben kesinlikle. Bir de bunu aldım. Schopenhauer, Schopenhauer nasıl okunuyorsa artık Schopenhauer, Schopenhauer diye tartışma sanatının incelikleri diye. Bunu e, daha çok böyle diksiyon, e, konuşma, cümle kurma vesaire, kelimeleri telaffuz etme. Bunun için ben bunu seçtim. Bunu e, okuyorum. Gerçekten e, okuyunca içindeki kelimeler çok zor. Böyle hiç duymadığın kelimeler oluyor ve o kelimeleri sana dört beş defa tekrarlatıyor. Seni gerçekten çok zorluyor ve ama o kelimeyi bir şekilde ilk başlarda okuyamıyorsun ama devamında okuyabiliyorsun. Bu da e, ne yapmak istediğini anlayabiliyorum ben. İşe yarıyor bence, geliştiriyor insanı. Bitti. Laptop için böyle bir yer. Laptopum burada olacak. E, laptopun şarj e, aparatı, yani adaptörü vesaire orada olacak. Yani üst, en üstte olacak. Bu ekipmanlarla e, günlerce, aylarca, haftalarca beraber olacağız. En yakın dostlarım olacak bu ekipmanlar. Nasıl geçecek? Çok heyecanlıyım. Otostopla Şırnak'tan başlayıp Türkiye turum başladı diyebilirim. Çadırda kalacağım. Bakalım nereye kadar gezeceğim. Siz bu videoyu izlerken ben başlamış olacağım. Bu video bayağı geriden gelecek. Güncel takip için Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabım Fuat Diri. Aynı isim. Her yerden bulabilirsiniz beni. Abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Aklınızdaki soruları bu videonun altına e, yazabilirsiniz. Hepinize cevap vermeye çalışıyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.